Arkadaşlar yazılıları kovalıyoruz. Mustafa hocam, Ekrem hocam. Üstlerinden geçiyoruz. Sağımız, solumuz binlerce, binlerce. Yine alacaksınız. Yine vuracak. Arkadaşlar oynaklara bakın. Alamıyoruz bir türlü. Kovalıyoruz, kovalıyoruz. Onlar kaçıyor, biz kovalıyoruz. Alman lazım. Burada alman lazım. Dur, stop. Stop, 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 çek. Evet, tam üstlerine düştü. Hadi, hadi, hadi. A- aldı, aldı, aldı be, aldı be.
Bravo.
Aldı be.
Helal olsun be Tansel hocam.
Aldı be. Mustafa şey hazırla.
Ne?
Huhu.
İğne sizde.
Mustafa hazırla.
İğne sizde.
Çek abi.
Geldi.
İp orada. Çek, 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 çek al. Çek, çek, çek alalım.
Gel peşin.
Getir.
Çok güzel bir şey.
Çok güzel. Ekrem şunlara bak. Ekrem arkana dön bir bak. Allah aşkına bir bak. Bak arkanı dön bir bak. Arkanı dön.
Önümüzdeler hocam. Buralar.
Öbürünü de alamıyorsan.
Ulan aldı.
Aha aldım.
Tamam. Ekrem şey yap. Sar, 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 sar. Normal gaz ver. Normal gaz ver. Pompalayarak abi. Pompalayarak.
Hocam size de binmesi lazım.
Pompalayarak. Pomp binecek. Pompalayarak. Ekrem'i pompalayarak. Çok büyük.
Harika, deli deli.
Pompalayarak. Gitsin, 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 gitsin.
Ulan bu bayağı büyük.
Büyük, çok büyük balıklar.
Tabii ya.
Ulan hala çekiyor namussuz.
Sizinkine dolaştırmasın da.
Dolaştı. Nerede ip? Ekrem'in ipi.
Ben görmüyorum hocam.
Kamerayı açan yok.
Açık hocam benim.
Açık kameralar açık. Kameralar açık. Ne dolaştı.
Ulan hala götürüyor.
Hocam şuraya bakın ya. Tek tek alacağız hocam.
Tek tek alacağız. Sarıyorum ben de.
Ekrem çok güzel. Her yerden al.
Nasıl sen çek geldi benim.
Dur abi. Dur abi. Dur abi. Sen de sar. Yavaş yavaş sar. Ben seni kurtaracağım oradan. Dur abi. Dur abi.
Motoru stop edeyim mi?
Al Ekrem'i. Hadi.
Bence ciksi yapman lazım. Bunu çıkar da.
Aynen.
Şuna bak.
Geldi mi?
Ha.
Ekrem'im. Çok şey yapma. Tamam, toplayabilirsin Ekrem var.
Buldunuz mu hocam? Vereyim mi?
Buldum buldum Mustafa. Hadi şunu bağlayalım hemen. Hadi. Hadi bismillah.
Tansel Hoca şu büyüklüğe güzelliğe bak.
Bakayım bakayım.
Tansel Hoca. Bak bak.
Çek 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 çek. Çek artık, tamam. Çok güzel. Çek çek çek. Çek.
Al hocam.
Çek abi, getir, kaldır. Kaldır abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa.
Makas. Bakalım hocam. At at at, bırak suyu.
Aç kalamasını.
Nasıl açılıyor bu?
Şuradan kurtar da. Arkadaşlar Mustafa Hoca yapıştırdı deve. Tam ondan bahsediyorduk. Hani balık alamadın, bir sıkıntı mı var diyorduk. Demek ki sıkıntı yokmuş.
Bunu çıkarayım mı?
Bu çok büyük bir ya. Bu çok büyük ama hocam.
Olsun, sıkıntı yok.
Of, aşağı bak, aşağı bak.
Aha işte bak, bunlar da büyük dev.
Evet.
Ama
Ekrem cik yap Ekrem.
ya Tansel hocam zaten zor çıkardık klipsleri senin.
Vallahi o klipsi ne yapmak lazım bilemiyorum ya.
Hayır, ben sıkıyorum ama yerine geçmiyor. Bir tuhaflık var. Şey eğik. Takılmıyor oraya.
Aldım be, aldım. Ah, çekemiyorum bile. Bu bayağı büyük ya.
Çek çek.
Hocam bu bayağı büyük ya. Kuzu mu bu ya?
Tamam çok.
Kılıç mı? Yavaş yavaş çekiyorum hocam.
Ver.
Yerine geçmiyor. Kısa kalıyor.
Arkadaşlar çekim açısını bilmiyorum. Kamera şarjdaydı. Bu nedenle idareten bir yere koydum.
Bozmuşsunuz bunu da ondan.
Yok abi. Ben taktım da koydum.
Of of.
Tut şunu.
Rav elli beş Savage altmış yüz kırk kamış.
Bu klips bozulmuş Ekrem.
Öyle mi?
Tutayım mı dipte hocam?
Hayır hayır dur. Şey nerede?
Ne o? Bakalım.
Çıkart çıkart.
Çıkartayım mı? Ölecek ya.
Çıkart, geldiyse çıkart. Hazır her şey. Makas.
Peki.
Çıkart Mustafa.
Tamam. Saldırdı ya sürüye. Bu yazılıyı indiremeyiz abi.
Emin balık.
İndiririz, çek.
Vallahi daha var hocam. Oynak var hocam.
At at.
Nerede?
De o klips bozul. Ha, onunla at. Klipsi taktın mı? Takabildin mi? Yok. O başka. Bak şurada hemen sağ tarafta Ekrem'ciğim. Şu tarafa geçtiler. Şu tarafa geçtiler.
Bu hayatımdaki belki de tuttuğum en büyük yazılı. Eğer çöp değilse.
Geldi. Ölmüş mü? Yandan mı takmışsın?
Bilmiyorum hocam.
Geldi.
Ne bu ya?
Ölmüş, çıkar.
Yazılı.
Ölmemiş, çıkar.
Bayağı büyük.
Çok büyük hocam bu.
Getir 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 hadi.
Hocam kalamam.
Dur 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 hayır.
Hadi.
Gönder.
Yüzüyor. Yüzüyor değil mi?
Yüzüyor. Teknenin altına gitti.